Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nişane-i İslam olan ezanın müezziniydi ve sesi güzeldi. Hayatı boyunca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanından hiç ayrılmadı. Daima Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetinde bulundu. Özel eşyasını taşıdı. Peygambere adeta mihmandarlık yaptı. BİLAL-I HABEŞİ ve bir köleydi. Kendisinin azat edilmesi gerekiyordu. Müslümanlığı kabul etmişti. Ama Müslümanlığı kabul ettiğinden dolayı çok ama çok ağır işkencelere tabi tutuldu. Öyle bir tabi tutuldu ki sıcak kumun üzerine yatırılıp göğsünün üzerine kaya konuluyordu. Ve BİLAL-I HABEŞİ kesinlikle ve kesinlikle itikat ve imanından vazgeçmiyordu. Efendisi yani Hazreti BİLAL-I HABEŞİ yanında bulunduran kişi müşrikti. Hazreti Bilal'e sen Lat ve Uzza'ya tapacaksın. Allah'ı inkar edeceksin, Allah yoktur diyeceksin. Onlar bizim ilahımızdır diyeceksin diye işkenceye tabi tutuyordu. O da her işkenceye tabi tutulduğunda La ilahe illallah diyordu. Tıpkı bizlerin de söylediği gibi La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Muhammedur Resulullah, Hazreti Muhammed Mustafa onun Resulü ve elçisidir. Biz iman etmişiz. Nihayetinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gönlü dayanmadı ve BİLAL-I HABEŞİ'yi Hazreti Ebu Bekir aracılığıyla azat ettirdi. Rivayetlerde Hazreti Ebu Bekir kimisi para verdi deniliyor, kimisi de yine müşrik olan bir tane siyahiyi Hazreti Bilal Habeşi'nin yanında bulunduğu o müşriğe verip o şekilde Hazreti Bilal'in azat olunmasına vesile oldu. Hicretin birinci senesinde Medine'de Hazreti Bilal sesi çok güzeldi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o güzel sesini çok beğenirdi ve müezzin olarak da BİLAL-I HABEŞİ'yi kendisine seçti. Ya Bilal, ezanı sana öğreteyim, sen ezanı oku. Ve Hazreti BİLAL-I HABEŞİ ezanı öğrendi. Yanık sesiyle nişane-i İslam olan günde 5 vakit ezanı o dillendirdi. Sabah namazında, sabah namazına kalkarken Hazreti BİLAL-I HABEŞİ o zamanki şartlarda insanlar uykudayken şu cümleyi sarf etti ezanın arasında. ESSELATU HAYRUN MİNENNEVM. Namaz uykudan daha hayırlıdır cümlesini ezanın arasına kattı.
Bunu duyan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, bunu duyan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bunu işiten Habibi Zişan Efendimiz, bunu işiten kainatın önderi, insanlığın şeref tablosu, müminlerin imamı, insanlığın hatibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir hoşuna gitmişti ki, ya Bilal, bundan sonra sabah namazlarında Es-salatu hayrun minen nevm cümlesini tekrarlayacaksın diye emir verdi müezzinine. Ve müezzin BİLAL-I HABEŞİ bu ezanları okurken, sabah ezanını okurken Es-salatu hayrun minen nevm diye cümlesini hiçbir zaman ağzından düşürmedi ve sabah ezanlarında bunu tekrarladı. Malumunuz şu anda bizim de minarelerimizde sabah namazında Es-salatu hayrun minen nevm ezanlar okunurken bu cümleyi sık sık duyarız. Manası namaz uykudan daha hayırlıdır. Elbette ki namaz şahittir insanlara. Ve BİLAL-I HABEŞİ Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a müezzinlik yaptı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam rahmet-i Rahman'a kavuştuktan sonra durmak istemedi. Ebu Bekir Sıddık zorla onu durdurdu Medine'de. Ve yemin etmişti, peygamberden sonra ben ezan okumayacağım diye yemin etmişti. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Emir el Mümininken Hazreti BİLAL-I HABEŞİ Medine'de durdu ve bir müddet sonra da Hazreti BİLAL-I HABEŞİ Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın emirliğinde durmadı, Şam'a göç etti. Bir müddet Şam'da kaldıktan sonra bir gece rüyasında Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı gördü. Peygamber aleyhissalatü vesselam Bilal'e şunu söyledi. Ya Bilal, insan peygamberini ziyarete gelmez mi dedi. Hazreti BİLAL HABEŞİ bir uyandı ki rüya, çocuklarına şunu söyledi. Evlatlarım, binitimi hazırlayın veyahut yanındakilere binitimi hazırlayın, ben Medine'ye gideceğim. Babacığım, sen hani Medine'ye gitmeyecektin? Hani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam öldü ya, yemin etmiştin gitmeyecektin deyince bu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyamda gördüm. Medine'ye beni çağırdı, ben Medine'ye gideceğim. Dost dostuna gidiyor. Can cananına gitmek istiyor. Kavuşmak istiyor. Muhabbet beslediği peygamberine bir an önce gitmek istiyor. Vuslatını tamamlamak istiyor. Aynı zamanda kainatın efendisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o beldesine, münevverleşmiş olan Medine'ye tekrar o ruhuyla, bedeniyle orada o aşkı, o vuslatı yaşamak istiyor. Ve BİLAL-I HABEŞİ yola çıkıp Medine'ye gelir. Hazreti Ömer zamanıdır. Hazreti Ömer, Hazreti Bilal Habeşi'nin Medine'ye geldiğini öğrenir ve çağırır kendisine.
Ve der ki ya Bilal, hoş geldin, sefa geldin. Hoş sefa hoş yaparlar ve Bilal'e bir ezan okumasını ister. Hazreti Bilal, ya Ömer, sen duymadın mı? Ben bundan sonra ezan okumayacağım. Çünkü ben Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam zamanında hep ezan okudum. O ki dünyada yok. Ondan sonra ezan bana haramdır, ben okumayacağım diye yemin ettim der. Hazreti Ömer bu cümleden hoşnut olmaz ama orada bir gizlilik düşünür. Efendimizin gülleri, Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Ehli beytin, Hasan ile Hüseyin, Efendimizin gülleri sağdırlar. Hazreti Bilal, Efendimizin güllerini çok sevmektedirler. Peygamberimiz güllerini, cennet güllerini severken Bilal bizatihi dünya gözüyle onları görmüştür. Efendimizin muhabbet beslediği, Efendimizin sevgiyle baktığı, Efendimizin kendilerine sevgi beslediği torunlarını elbette ki Peygamberin rahle-i tedrisatında yetişen Hazreti Bilal de istemektedir ve onları kucaklamak için sabırla beklemektedir. Hazreti Bilal, Hazreti Ömer'in yanındayken Hazreti Hasan ve Hüseyin gelir. El altında Hazreti Ömer haber salmıştır. Ve nihayetinde Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin gelirlerken Hazreti Bilal'le kucaklaşırlar, koklaşırlar, birbirlerine karşı sevgi ve muhabbetlerini dile getirirler. Hoş beş sefa hoş, hal hatır sormaktan sonra ya Bilal, sen Efendimiz dedemizin müezziniydin, müminlerin müezziniydin, sesin güzeldi, şöyle bir ezan oku da dinleyelim derler. Oysa ki bu fikri Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin güllerine öğretmiştir. Hazreti Bilal Efendimizin hatırına Efendimizin güllerini kırmaz ve çıkar Medine, Mescid-i Nebevi'nin hemen üzerine orada asılır ezan okumaya değerli dostlar. Ama bir yemini vardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra ezan okumak, onu olmadığı hayatta ezan okumak bana haramdır diyerekten ezan okumak istemez. Ama Efendimizin gülleri ısrar edince Peygamberimizin torunları bana bunu söylemişlerdir. Ben de çıkayım ezan okuyayım der ve çıkar Mescid-i Nebevi'nin üzerine ezanı başlar okumaya. Değerli dostlar, ezanını okurken Eşhedü en la ilahe illallah cümlesini bitirir. Eşhedü enne Muhammedun Resulullah cümlesine geldiğinde Eşhedü enne Muhammeden Resulullah cümlesinde boğazına düğümlenir ve tamamlayamaz, ağlar. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dünyada olmadığı için hıçkırıklarla ağlar ve yere düşer, ezanı tamamlayamaz.
Sevda budur değerli dostlar. Aşk-ı ilahi budur değerli dostlar. Peygambere muhabbet, peygambere bağlılık, sünnete bağlılık budur değerli dostlar. Ve o şekilde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a, Allah'a, Kur'an'a ve İslam'a bağlılığını, muhabbetini o şekilde dile getirir. Rabbim rahmet eylesin. İşte sabah namazındaki Es-salatu hayrun minen nevm ezanı bu şekilde meydana geldi ve ezan da o şekilde günümüze kadar tatbik edilerek geliverdi ve devam ediyor. Rabbim ezanı işitenlerden eylesin, ezanı icabet edenlerden eylesin ve cümlemizin minarelerinden ezanı eksik eylemesin.